Merhaba arkadaşlar. Bugün Zebra gc420t barkod yazıcının kalibrasyon ayarlarını ve kağıt değişimini yapacağız. İlk başta yanlarına tutup buradaki çentikleri kaldırarak kapağı açıyorum. Şu an fiyat etiket takılı ama ben seri numarası barkodu takmak istiyorum. Kağıdımı çıkarttım. Seri numarası barkodunu alıyorum. Burada barkoda göre genişletiyorum kağıt bölümünü. Orayı oturttuktan sonra bu modelde şuradaki yeşil makara ile birlikte kağıdı sıkıştırmam lazım. Bu sıkıştırma işlemini yaptıktan sonra kağıdı önce kadar getiriyorum. Buradaki tuşa basarak kapağı kapatıyorum. Kapatınca tık sesini duymam gerekiyor. Tık sesini duyduktan sonra buradaki ışık yanıp sönüyor bu tuşun altındaki. Buraya basılı tutmaya başlıyorum. Önce bir kere yandı söndü. İki kere yandı söndü. Üç kere yandı söndü, bıraktım. Sarı kırmızı yanıyor. Bir kere daha basıyorum. Boş yanmaya başladı. Bir kere daha basıyorum. Evet, şu an kağıdımızı kalibrasyon yaptı. İlk başta 4 kere veriyor. Sonra bir kere vermeye başladığında test çıktısı almamıza gerek yok. Tek barkod vermeye başladığında yazıcıyı kullanabiliriz. Barkodlarımızı alabiliriz. Ama olur da sürekli 4 kere, 3 kere ya da 5 tane boş barkod verirse kalibrasyon yapılmamış demektir. Aynı işlemi baştan yapmam gerekiyor ya da benimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Şimdi tekrar fiyat etiket barkoduna döneceğim. Yine aynı şekilde kapağını açtım. Kağıdımızı çıkardım. Kağıdı çıkarttıktan sonra sarıyorum dikkatli bir şekilde. Yine yerine koyuyorum. Fiyat etiket barkodunu alıyorum. Aynı seri numarası barkodu takar gibi yine aynı şekilde genişletiyorum. Ve burayı da kağıdın boyutunda genişletmem gerekiyor. Makarayı açarak genişletiyorum. Genişletmeye devam edeceğim. Genişlettikten sonra biraz daha kapatabilirim. Evet, şu an kağıdı tutuyor gördüğünüz gibi. Kapağını artık yine şuradaki çentike basarak kapatabiliriz. Kapattıktan sonra yine sarı kırmızı yanıp sönüyor. Basılı tutuyorum. Bir kere yandı söndü. İki kere yandı söndü. Üç kere yandı söndü, bıraktım. Sarı kırmızı yanıyor. Tekrar bir kere bastım. Bu sefer yanıp yanıp sönüyor. Yine bir kere bastım. Bakın şu an okuyor. Boşlukları tarıyor. Okudu, kalibrasyon yaptı. Deniyorum. Evet, tek bir barkod verdi. Tek barkod veriyorsa kullanabiliriz. 2 ya da üçlü boş barkod verdiğinde yazıcıyı kullanmıyoruz. Kalibrasyon olmamış demektir. Ya tekrar deniyoruz. Yapamazsak da yine benimle iletişime geçiyoruz. Teşekkür ederim.